Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uygar. Bugün Odd Bot bir şey bir şey oynuyoruz. Bu oyunu ben şimdi önce birkaç kere test ettim. Güzel bir bulmaca oyunu. Kontrolleri çok iyi. Birazcık anlamadım ama. Ha. Aa. Ondan sonra tamam. Oley. Oley. Çok iyi. Şimdi diyor ki şu kabloyu şuraya tak. Abi. Koş koş koş. Buradan böyle geçiyor. Tamam. Aa. Bizim boyumuz küçük. Ne yapacağız? Arkadaşlar bizim boyumuz küçük. Biz küçük yapılmışız. Hayır. No denildi ve aşağı atlar. İlk bölüm başladı. Bakalım. Şöyle. Kare yapmayı, bir kare yapmayı denesek. Yok, yapılmıyor. Neyse. Şimdi ne yapacağız? Şöyle. Merdiven. Merdiven için şöyle, şöyle, şunu da şöyle koyarsak bitti. Ben bu üçgeni yanında götürmek istiyorum. At şunu. Hadi bakalım. Bu bölüm de bitti. Bunu kontrol edebiliyoruz. Şey yapsak, bunun üstüne binsek.
Evet, düşündüğüm oluyor arkadaşlar. Woohoo, gidiyoruz. Arkasına bunu takalım. Hadi. Woohoo. Hayır ya. Dur, ben seni yaşatacağım, merak etme. Sen benimle geleceksin, merak etme. Tamam. Ah, tamamdır. Götür beni uzaklara. Şimdi senden vazgeçmeyeyim. Aga be. Ne güzel götürüyorum. Aga be. Ben bu oyunu daha önce de oynamıştım. O yüzden birazcık biliyorum. Ondan sonra demeyin abi. Abi sen bu oyunu oynamışsın da bize söylemiyorsun. Oynadım ama birkaç bölüm, 5. bölümden sonrasını bilmiyorum. Hiçbir şey anlamadım. Şöyle yapsak. Şöyle gitse. Ben buraya gelsem. Böyle yapsak. Bu beni kaldırsa. Bu beni buraya kaldırsa. Bunu indirsek. Buradan geçsek. Buradan geçsek. Ondan sonra şöyle yap. Şöyle. Şöyle yapsak. Böyle yapsak. Ondan sonra yine böyle yapsak. Tamamdır.
Doping Hafıza yapay zeka üzerine kurulan bir eğitim platformu.
Animasyonunu izlemeleri çok hoşuma gidiyor arkadaşlar.
Ben çocuklarımla
Arkadaşlar az önce kamera kaydı durmuş. Hiç farkında olmadan kamera kaydı durmuş. 5. dakikada. Allah'tan çok uzun sürmedi. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu videodan sonra bir de çok güzel bir kağıt uçak yapımı göstereceğim size. Ama bu video değil. Anlayan var mı arkadaşlar? Ben anlamadım. Şöyle yapsak. Şunu şöyle yapsak. Anlamadım. Şunu şu. Arkadaşlar. Yardım edin bana. O matematikten 3 almayacaktım abi. Şaka yapıyorum tabii ki. Benim matematiğim mükemmeldir. Efsodur. Efso. Anlamadım. Anlamadım. Arkadaşlar ev sinekler bastı ya. Hiç farkında olmadan girmişler. Ayıp lan. Hadi çık. Anlamadım arkadaşlar. Böyle yapalım. Böyle çıkalım. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Aha. Sonunda be. Arkadaşlar bir saattir şunu yapmaya çalışıyorum. Allah'ım. Allah'ım. Ha.
Diyorsun ki şunu al kardeşim. Buna tak. Bunun üstüne çık. Şaka. Oley. Kafama düşmez. Allah. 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 Neyse. Anlamadım. Yemin ederim anlamadım. Beynim durdu. Ah, beynim durdu. Arkadaşlar beynim durdu. Gerçekten durdu. Ben bir düşüneyim. Düşündüm, taşındım. Şöyle olacakmış. Sabahtan beri yanlış yapmışım. Aferin bana. Tekrardan başlayacağız. Reklam çıkma, çıkma, çıkma. Uçuyoruz. Arka yanlış. Yanlış. Şaka gibi. Oh, son anda. Buna böyle takılabiliyor mu? Ben bırakıyorum. Şunu şöyle, şunu da şöyle yapsak.
Benim. Dur dur dur. <laughs> Bu şey geldi. Şöyle, şöyle yaparız böyle, beni geri çeker falan. 10. bölümü geçelim. Tamamdır. Tırtıl. Tamam. Bu bölümden sonra bitiyor. Yani bölüm oyun bitmiyor yani. Oyun bitmiyor. Video bitiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmediyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kağıt uçak videom bu videoyu yaptıktan sonra hemen atıyorum. Takipte kalın. Bay bay.